Kur'anlara diyorsunuz ki bak böyle diyorsun ama Kur'an böyle. Bana Kur'an'dan bahsetme diyor adam. Değil mi? Bunun örneklerini görüyorsunuz. Geçen gün belki birazdan gelecekti konulardan birisi. Vallahi ya bak Allah'ı şahit tutarak söyledim. Ya biraz da duygusallıktan herhalde çok canım sıkıldı bir derste. Konu Hazreti Peygamber'in hayatını anlatıyorum. Konu geldi şakkul kamere. Peygamber ayı yarıyor yani parmağıyla böyle basıyor, yarıyor ortaya. Bir dağa düşüyor, öteki dağa. Bunun da Kur'an'ı dayanağı nedir? Kamer suresi.
İnşakkal kamer.
Ha. Ben de tuttum tahtaya şu bilgisayardan yansıttım. İkterebeti saatu ve enşakkal kamer. Burada şimdi yansıtmaya gerek yoktu diye böyle irticalen söyleyeyim dedim. Dedim ki bakınız arkadaşlar, bu ümmet bunun üzerine birçok şey söylemiş. Size sadece Kur'an'dan burada göstereyim. Siz kendiniz karar verin. Şimdi gelenek diyor ki, gelenekte kastım rivayetlerde diyor ki peygamber ayı yardı, aha Kur'an'ı dayanağı. Alalım Kamer suresini. İktarabeti saatu ve enşakkal kamer. Ne diyor şimdi? Ay yarıldı, yarılacaktır. Yani onun örneğini de verdik ve devamında değil mi? Yani ayın yarılmasının şartını Kur'an nereye bağlıyor? Saat yaklaşacak ki ay yarılsın. Arkadaşlar kıyamet saati yaklaştı mı? Demek ki ay yarılmamış. Ya bak konu bu kadar basit. Eğer Kur'an'a giderseniz başka hiç bir şey aramanıza gerek yok. Eğer dedim biraz daha gramer açısından bir şey istiyorsanız işte devamındaki ayette de diyor ki işte onlara sen bir ayet göstersen, herhangi bir ayet ama ayeten diyor bak. Ayeti olsa belki o ayet olacak. Ona yine inanmazlar. Çok açık, çok net. Şimdi dedim sevgili arkadaşlar, biz Kur'an'dan mı gideceğiz? Rivayetten mi? Rivayetten gidersek böyle bir tablo var. Kur'an'da hayır böyle bir şey yoktur diyor ve burada kıyamet sahnesi anlatılıyor. Çocuğun biri bana ne desin? Dedi ki hocam vallahi bile rivayet söylüyorsa dedi tabii ki rivayetten gideceğiz. Ve dondum kaldım. Yani ilk kez de böyle yani gerildim ve yani biraz kontrolü kaybettim. Sonradan da ikinci derste özür diledim. Yani ben ve peşinden başladı destek. Hocam bu kadar rivayeti ne yapacağız? Böyle şey mi olur? Yahu şimdi o yüzden dedim ki konuşmamın başında derdi Kur'an olanın sıkıntısı çok. Aslında ilahiyat fakültelerinde hocalık yapmak o kadar kolay ki. Şimdi ben Abdülaziz hocamla yani böyle bugün vicahen tanıştık ama yani bir benim gönül şeyim vardı öteden beri. Hocanın şimdi ta gidip de kutuplarda ne işi vardı? Ne işi vardı? Ne derdi vardı bu kadar böyle yeri geliyor gereksiz ithamlar vesaire. Bütün mesele ne? Ya Kur'an anlatmak. Derdi Kur'an anlatmak olanlara bakın, mutlaka sorunlu olarak gösterilir ve sıkıntılıdırlar. O yüzden arkadaşlar hakikaten de bu Kur'an'dan gidip Kur'an merkezli meselelere bakmak bu ümmetin, bu çağın belki de en büyük sorunu. O yüzden aslında hikaye anlatsanız o kadar da güzel alıcısı var ki. Ve ilahiyat fakültelerine ben diyorum o kadar kolay ki aslında hocalık yapmak. Anlat, kimse de itiraz etmiyor. Herkes kabulleniyor. Oh, al gülüm ver. Ne körler sağırlar birbirine ağlar. Problem yok. İşte ama problemi olanlar burada. Yani niye? Çünkü sorguluyor, düşünüyor. Astarla bez birbirini tutmuyorsa o zaman bir çıkış yolu. Ben şunu söylüyorum. Kur'an'dan sonra az önce söyledim 100 yıllık bir boşluk dönemi var. Bu bilinmiyor. Bu çok son derece önemlidir. Ondan sonra bu geriye dönük rivayetler toplanıp bir şey oluşturuluyor. Bir anlayış yerleşiyor ki burada şunu kaçırmayalım. Sahabe nesli çıkıyor bak devreden. Peşinden tabiun tebeü tabiin deniliyor bu döneme. Sahabe nesli çıktıktan sonra bak Peygamberimiz 632'de vefat etti. 636'da Hazreti Ömer İran'ı fethetti. Yani çok kısa sürede Müslümanlar çok geniş coğrafyalara yayıldılar. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı vardır. Arap Yarımadası'yla gerek Bizans, Şam bölgesi Bizans'ın denetiminde, Irak bölgesi Sasanilerin denetiminde. Bu iki bölgede, coğrafyada çeşitli Arap kabileleri vardı. Bunların çoğu da Hristiyan olmuştur. Hristiyan Arap kabileleri vardır. Ve bunlar İslam fetihleriyle birlikte aynı zamanda İslam toplumu içerisine dahil oldular. Ve bunlar aynı zamanda da fetihlerde de önemli ölçüde aktif rol aldılar. Dolayısıyla da demin mesela size dedim Kabe'yi bombaladılar. Yahu Kabe'yi şimdi sahabe neslinden çıkan insanlar böyle bir şey yapabilir mi? Düşünebilir misiniz? Kim yaptı bunu? Emevi Şam orduları. Şam orduları kime dayanıyordu? Dünkü Hristiyanlara. Yani din daha yerleşmemiştir. Ve zaten mesela Orta Asya bölgesindeki bir takım rivayetlerde rastlamıştım ben. Sizden önce buralara gelenler sizin kadar böyle şey değillerdi. Yani daha işte güçlü kuvvetli değillerdi ama daha halim selimlerdi diyor. Mesela bazı böyle Emeviler döneminde yakılıp yıkılan yerler vardır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Artık bir kuşak değişti ve ondan sonra bir hatta iki kuşak değişti ve ondan sonra ki o serhat boylarında yaşanan İslam yani Kur'an'ın İslam'ı gibi algılandı ve bunun üzerine gelenek oturdu. O dönemin koşullarında üretilen rivayetler bugün Kur'an'ın aslı gibi ve tarihin malzemesi olan bu rivayetler de sanıyoruz ki mutlak doğru.
Dolayısıyla da Kur'an'la böyle bir kopunca işte gelenek, ondan sonra işte bir takım ilmihal kitapları, ondan sonra ailemiz vesaire. Baktığınız zaman bu dikenli yoldan gidip de Kur'an'a ulaşmak için çok iş. İnsan ailesinde doğuyor. Bir çevresi var, okul, ondan sonra ilmihal kitapları, işte büyük üstadlar, ulemalar, alimler, ondan sonra korkunç bir hadis ve tarihi rivayet yığını. Zaten Kur'an'a gerek yok. Haklı aslında. Yani insanlar. Gerek yok. Ben böyle bir piramit yapardım. Başa Kur'an'ı koyardım. Ondan sonra aşağıya doğru sıralardım. Bakınız arkadaşlar derdim. Buradan buraya gitmek için aha bu dikenli yolları aşmanız lazım. Bunu aşana kadar da zaten ömrünüz bitiyor. O zaman ne yapacağız? Piramidi ters çevireceğiz. Kur'an'dan böyle gideceksiniz. Kur'an'dan gittiğiniz zaman yolunuz otoban olur ama o zaman bazı şeyler dökülür. Rivayetler dökülür. Şimdi bizim gelenek rivayetler aman aman dokunmasın. Rivayetlere dokunmayalım, bu rivayetlerle Kur'an'ı uzlaştıralım. Derdimiz budur aslında. Hele hele bu son dönemin. Şimdi çünkü sorgulayıcı şey çıkınca ortaya anlayış, eleştirel anlayış, bu sefer bu rivayetten beslenen veya rivayetle dini algılayan, peygamberi algılayan, Kur'an'ı rivayetle algıladığını sanan insanlar aman Kur'an da elden gidecek diye ödleri patlıyor. Ya bir şey olmaz canım ya, bu gelenekte o kadar ilhadi akımlar çıktı. İşte bir dönem Mutezile akılcılığıyla, aşırı akılcılığıyla ön plana çıktı. Selefilik vesaire. Dine bir şey olmaz. Kur'an geldi. Yani bir şey olmaz. Yani İsrafil Balcı burada şimdi dini batırmaya çalışsa da cürmü kadar.